Evet arkadaşlar, gümüş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir zamandır, yani bu bir aylık bir süreç içerisinde tez yazıyordum. Bu yüzden etkinliklere pek düzenli giremediğimden etkinlik videosu olmuyordu. Sadece boss turlarında video çekiyorduk. Şimdi artık devam. Bundan sonra gümüş serisinin videoları sadece etkinliklerden oluşacak. Sadece boss etkinliğini, Esland'daki boss etkinliğini ayrı bir seri olarak yapacağım. Onu eklemeyeceğim. Bundan sonra boss kesimlerini ayrı bir seri, gümüş serisindeki etkinlik serimiz ayrı bir seri olarak devam edecek. Bakalım bugünkü akşam 22 FT'sinden ne alacağız? Yani damage'lerimiz iyiydi. Mavi gibi düşünüyorum. Aksi biraz zor ama rakiplerimiz de kötü değildi. Bakalım. Evet. Mavi. Güzel. Şimdi hızlıca bir S3'e geçelim. JR zamanı.
İsteyen.
Kutunuzu bekleyin. Ben halledeceğim kanka banka işini.
Tamam.
Yorma sen hiç. Çünkü bana taşınacak, taşınmasın bir daha.
Kutunuz geldi. Town atın. Town at.
S kaç dedin kanka?
At town. S3'e geçiyorum.
S3 S3. Oyalanmadan S3'e geçin beyler.
Bu bir JR'nin de sonuna geldik. 39-31 kazandık. Bir black, 2 silver gem. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biz savaş eresindeyiz. Bir aksilik çıkmazsa bitti sayılır. 2 black gem aldık içeriden. 2 silver da buradan gelecek şimdi. Çok şükür bitti. Aynen. 2 black, 2 de silver'la çıkıyoruz. Atsın bakalım dışarı. Hop, 2 black, 2 silver. Güne bununla başladık. Gece 3'teki FT'ye giremedim. Bugün o yüzden FT'ye geliyor geceden. Günün ilk dropları bunlar. Görüşmek üzere. Bir akşam FT'sini daha bitiriyoruz. Bakalım. Aldık mı mavimizi? Aldık. Hemen S3.
Hop, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Odumun karısı da götünü parmaklasın.
<laughs> Abi olay budur ya, bak tertemiz JR.
Hala gelen yok.
Arkadaşlar bir sıra kayması sonucu içten gem alamadık. 2 silver gemle kapatıyoruz JR'yi.
Elinize sağlık. Bayağı eğlenceli bir şey oldu.
Çok eğlenceli bir JR'ydi arkadaşlar.
Çok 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 eğlendim.
Biz rekora koştuk ya burada.
Bir black gem, 2 silver gemle çıkıyoruz.
Ne oldu anlamadım.
Biz rekora koştuk Gökhan'la.
Bak geldiler geldiler, karşıya bak. Üf, neymiş lan onlar? Gördün mü karşıyı?
Katliamdan ucuz kurtulduk.
Vallahi billahi öyle.
Ne kadar adam tekledim var ya.
Kasvetli bir JR sonrası 28-22 bitiriyoruz abi.
Amına koyayım ya. Orada 2-1 bastı, kaç kişi düştü?
28-22 mi?
4 kişi mi 5 mi?
Aynen. Hemen bir bakıyoruz.
Sanki demek ki oturtamıyormuşsunuz Nova'lar.
Bak.
Ben DC'ye gelmeseydim bunların hiçbiri olmazdı.
5. <laughs>
Of be.
<laughs>
Bir mavi 2
Kanka Nova
Elinize sağlık beyler.
silver'la çıkıyoruz arkadaşlar.
oturtamıyormuş. Evet, onu fark ettim son Nova'da. Aynı anda vurunca.
Evet, geldik yine raporumuza. Arkadaşlar biliyorsunuz 2 ay önce biz bir seriye başladık. Her gün en az 2 gram gümüş serimize. Bu serimizi bildiğiniz üzere sadece etkinliklere girerek, yani Juraid, Forgotten Temple, BDV, Chaos, hatta Chaos'a çoğu zaman girmiyoruz bile, biliyorsunuz bir test sürecinden geçtim. Bu yüzden Chaos'lara girmiyordum bile. Sadece FT, JR, Draki ve bossları kesiyoruz. Oradan gelen ekstralarla beraber her gün en az 2 gram olacak şekilde gümüş alıyorduk. Geri kalanını da biriktiriyorduk. Böyle bir seri başlatmıştık. Şimdi bu seride, yani ikinci ayın Z raporunda öyle çok detaya girmeyeceğim. Sadece size şu ikinci sayfada hazırlamış olduğum görselden birinci ve ikinci ayın karşılaştırmalarını yapacağım. Neler yapmışız bir bakalım. Şimdi birinci ayın sonunda 175 gram gümüş biriktirmişiz. Bu 175 gram gümüşe 1060 lira harcamışız ve 453 lira bize arta kalmış. İkinci ayın sonunda 143 gram gümüş almışız. 866 lira ödemişiz. Yani toplam masrafımız 866 lira olmuş ve 500 lira da, hatta 508 lira da cebimize kalmış. Şimdi şurada ortalama fiyatı yazdım. Daha önce serinin önceki bölümlerinde bunu görmemiştiniz. Şu sebeple göstermek istedim. Biliyorsunuz ki oynayan bir fiyat aralığı var gümüşün. Soruyorlardı, yani soruyordunuz bize. Kaç liradan aldın, ne kadara mal oldu? Yani bu soru bana çok geliyordu. Şurada hemen size canlı da göstereyim. Eşittir ortalama Şimdi bizim gümüşleri aldığımız satır neresi? F4'ten başlıyor. F4'ten F99'a kadardı. O satırı komple alsın. 6 lira 6 kuruş. Yani bizim gümüşleri en aşağıdan en yukarıya fiyatlandırmalar içerisinde ortalama biz 6.06'dan almışız gümüşleri. Şimdi burada harcanan TL diyorum mesela, her ayı bu ortalamaya göre hesabını yapıyorum. Mesela işte 175 gramı 6.06 ile çarptığın zaman işte 1060 lira yapıyor. Belki o birinci ayda 1060'tan daha az da harcamış olabiliriz. Ama şu anda genel ortalamada elimizdeki portföyde 6.06'dan almış olarak gösteriyorum ben onu. Çünkü toplamda harcadığımız belli zaten, ne kadar harcadığımız, ne yaptığımız. Ve şu anda 318 gram gümüşümüz birikti. 2 ayın sonunda bu 318 gram gümüşe 1927 lira vermişiz. Ve bu 1927 liranın haricinde 961 lirada arta kalan TL'miz var. Yani 961 lirayı da kumbaramızda nakit olarak beklemekte. Ya tabii bununla işte altın al diyenler var, işi büyüt diyenler var ama altın gibi bir seri benim şu anda yaptığım seriye pek uygun bir şey değil. Çünkü altının gramı çok fazla. Ben burada işte haftada 1 gram belki altın, böyle bir seri olabilir. Var öyle planlarda ama şu anda etkinliklerle yapılabilecek en mantıklı ve en işlevsel birikim hedefi gümüş serisi. Bu yüzden ben de gümüşü tercih ettim. Hala oradan devam ediyorum. Evet, portföyümde çok fazla şey var. Benim portföyümde altın da var, dövizler de var, kripto para da var. Yani çok fazla şey var ama ben bunların hepsini size gösteremem. Çünkü bunlar benim yatırım olarak yaptığım şeyler. Yani yatırımlarımı geçmişte size gösteremem ancak hani birikim olarak yaptıklarımı şu anda sizinle paylaşıyorum. Birikim olarak gümüş yapıyoruz. Bizim yastık altı paramız. Hem enflasyona karşı koruyoruz paramızı hem de ileride bir şeyler yapacağımız zaman elimizin altında işte yastık altı parası dediğimiz şey budur. Yani elinizin altında para olmadığı zaman işte o planını yapamazsın. Aksar bir şey olur. Ama burada varlığını bile çok düşünmeyeceğin, aklına getirmeyeceğin, ihtiyacın olduğu zaman da çat diye cebinden çıkarabileceğin bir birikim aracımız var. Gümüş. Ve şu anda 318 gram birikti 2 ay sonunda. Bizim hedefimiz neydi? Bir sene sonunda en az 1 kilo olacak şekilde gümüş biriktirecektik. Şu anda 2 ay geçmesine rağmen 318 gramını, yani neredeyse 3'te 1'ini biriktirdik. Hatta bu elimizde arta kalan TL'lerle gümüş alsak yarısına kadar da ulaşmış olacağız artık.
Yani seri çok güzel ilerliyor. Umarım daha da güzel şekilde gider. Umarım bir seneden daha önce bir şekilde 1 kiloya ulaştırırız elimizdeki gümüş. Merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda da Twitch kanalımda da sizleri bekliyorum. Yorumlarda sabitlenmiş yoruma Twitch kanalımın linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.